Hadi anneciğim, ne yapıyorsun burada Ata?
İyiyim bak ördekler.
Aa, sen nereye geldin böyle ya?
Ay çok güzeller Ata ya.
Ne yapıyorsun? Ördeklere yemek mi koyuyorsun?
Ay çok bak nasıl yiyorlar Ata bak.
Ekmek bak bak Ata Ata.
Bak bir şey arıyorlar onlar.
At bakalım anneciğim, ekmek arıyorlar. Senin attığın ekmekler suyun içine batıyor.
Öyle mi oluyor?
Evet, onları bulmaya çalışıyorlar. Bak. At bakalım. Bak bak, hiç boğulmuyorlar, gördün mü? Kafalarını suyun içine sokuyorlar, hiç boğulmuyorlar.
Güzeller.
<laughs> Gördün mü oğlum?
Ama ben şuradan boğuluyor.
Sen niye boğuluyorsun?
Boğuluyor.
At bakalım.
Gördün mü? Çok güzel.
Oo.
O ıslanıyor şimdi ekmek.
Çağır onları, çağır onları.
Ördekler senin demek atıyor.
Bak böyle çağırıyorsun bak.
Oh, bak bak yapıyorlar.
Bak bir şey oldu kaçıyorlar. Neden acaba? Karga mı geldi?
Yo.
Karganın sesini mi duydular? Bir şey duydular.
Onlar kızdı bence. Onların cinsi farklı ya. Değil mi oğlum? Kızdı ördekler, gidin buradan dedi. Onlar da kaçtılar. Gördün mü Ata?
O zaman çok az kaçıyor.
Evet.
Bu onları
Evet anneciğim.
çok az kaçıyor.
At bakalım. Evet.
İçin zam mı diyecek?
Oo, bak bak kafasını nasıl sokuyor. Bak hiç boğulmuyor. Gördün mü anneciğim?
Şimdi geldiler bak Ata.
Oo. Aa, buraya geldi Ata Ata Ata. Ayaklarımın yanına. Aa, Atanın ekmeğini kaptı.
Ekmek yemiyorlar bence.
Yosun da yiyor olabilirler suyun dibinden. Değil mi?
Balık var balık. Baksana balıklara bak.
Vardır canım suyun dibinde. Değil mi anneciğim?
Ama
Hı hı.
Ekmek yemiyorlar Ata bence atma şey oluyor.
bunlarla da
Denizde biraz pislik oluyor. Yemiyorlar.
Yerler onu her şekilde. Balıklar yer onu. Onlar yemese.
Ha.
Hı hı.
onları balıklar bana doğru da ya.
Hı hı. Gel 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 gel.
Ay canım deniz istedi ya. Deniz çok istedi canım.
Değil mi?
<laughs> Bunu görünce şimdi canım deniz çekti.
Vurdum kafasına.
Evet, aferin oğluma.
Kafasına vurdum.
Evet aşkım.
Benim de bana bak.
Evet, at bakalım tekrar.
Şuradan atsam.
At bakalım, bir de oradan at. Ay, <laughs> kafasını attın ya.
Tekrar kafasına vurdum.
Tekrar at bakalım. Oh. <laughs>
Şimdi de.
Ben şurada sigara içeyim o gelmesin.
Oo, çok hızlı geldi. Bak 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 bak. Arkadaşlarının yanına gidiyorlar. Bak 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 bak. Aa, uçtular Ata, uçuyorlar. Gördün mü? Uçtular. Aa.
Ya bunun kanatları var.
Evet, uçuyorlar.
Ya bunun kanatları var.
Hmm.